Da böyle çıkıyor dışarı çıkana kadar.
Lütfen bekleyiniz. Kart ödemeniz gerçekleşti. İşleminiz yapılıyor. Lütfen sadece kağıt para girişi yapınız. Kartınızı alanda işleminiz yapılıyor. Lütfen bekleyiniz. Kart ödemeniz gerçekleşti.
Bas Birkan bas.
İşleminiz yapılıyor. Lütfen sadece kağıt para girişi yapınız.
Buraya geliyorum o çalışıyor, buraya gidiyorum o çalışıyor.
Kartınızı alanda işleminiz yapılıyor. Lütfen bekleyiniz. Kart ödemeniz gerçekleşti.
Bıyıklarım beyazlamış.
Aa, Ümraniye yenildi ya ondandır. <laughs> Ya Ümraniye olacak iş mi ya şimdi bak. Birkan hamsilerle neymiş dalga geçmeyeceksin canım benim. Heh. Hiç belli olmaz.
Şu şapkamı taksana.
Takamam şapkanı. Eve gideyim. Trabzonspor şapkasını takacağım sana. Ha. Sen gel gel birinci yarı güzel git. Ondan sonra üç gol ye.
Dört.
Bir, birinci yarı bir bir bitti ya.
Yok. Bir sıfır.
Saçların da ahenkten dans ediyor ha. Sen oradan git bakma sen. La ağzına tük. Oğlum sen niye panik yapaysın?
Ya sinirlendim daha.
Sinirlenir tamam da yani. Olsun ananın takımıdır hamsi da. <laughs> Na hangi şarkıyı dedin? Ha söylesene o şarkıyı. Hamsiyi koymuş tavaya da başlamış oynama. Gördün mü kim oynadı? Serbest. Ha? Kim oynadı? Yavaş tasma da.
E niye indin?
Ya burası çok tır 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 yapıyor ya. İçim dışıma çıkıyor. Ha o tarafa bak tamam bu tarafa bak çocuk. Ya şu şey soracağım ya. Bir dakika.
Oğlum niye beklemiyorsun beni? Şey sordum ya. Ejder meyvesi var mı diye sordum. Manava da yokmuş. Mevsimi değilmiş. Haydi.
Bin.
Bineyim mi?
Hadi.
Teşekkür ederim kaptan. Çok centilmensin canım. İmraniye yenilince saçların aldı koptu ya. <laughs> Ay. Sen Trabzonspor'u öyle hafif mi zannediyorsun? Evet. Kapımızı da açalım. Yavaş in aşkım. Şuradan yavaş. Sinirlenme, sakin. Sakin. Şuraya, şuraya demir yapmışlar. Şuraya koruma yapmamışlar. Aslında koruma olsa ne kadar iyi değil mi?
Hadi hadi.
Evet. Evimize yaklaşmak üzereyiz. Bir zaman maçtan geliyorum. Ümraniye Spor Trabzonspor maçında. Çağınıyor şimdi bak beni yıkmak için nasıl bir o yana gidiyor bir bu yana gidiyor. Tabii Trabzonspor bunları yıktı. <laughs> Sinirlendi şimdi. Nedir bu Trabzon düşmanlığı senin acaba? He?